Parasını ödediğimiz F otuz beşler üzerlerinde Türk bayrağı olduğu halde Amerika'da bir hangarda beklemektedir. A B D'nin göz bebeğimiz Kaan'ın motorlarını vermediğini bizzat Dışişleri Bakanımız açıklamıştır. Tüm bunlara rağmen Sayın Erdoğan Trump'ın istediği tüm fa-, tavizleri vermiş, pahalı doğalgazdan Boeing uçaklarına, Amerikan mallarına vergi indiriminden Çin mallarına vergi uygulanmasına ve maalesef nadir toprak elementlerinin Trump'a söz verilmesine kadar bir dizi taviz göz kırpmadan verilmiştir. Bu çarpık ilişkinin Türkiye'ye olan en ağır zararı ise A B D Büyükelçisi ve Dışişleri Bakanı'nın sözleriyle ortaya dökülmüştür. Biri Trump Erdoğan'a onda olmayan meşruiyeti veriyor derken diğeri beş dakika görüşmek için bize yalvarıyorlar diyebilmiştir. Ancak ne yazık ki bu hadsiz açıklamalara yanıt dahi verilememiştir. Türkiye'nin A B D ile ilişkilerinin rayına girmesi için öncelikle meşruiyetini milletten alan, şahsi geleceğini değil, Türkiye'nin geleceğini savunan bir cumhurbaşkanına ihtiyaç olduğu açıktır.